Sizlerle beraber rüyada cam yediğini görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında cam yediğini görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada cam yemek, ilk bakışta oldukça tuhaf ve rahatsız edici görünse de, rüya tabirlerinde birçok farklı anlam içermektedir. Bazı rüya tabircileri tarafından bu rüya, beklenmedik bir anda gelen ani bir mutluluğu işaret etmektedir. Ancak başka bir yoruma göre, rüya sahibinin sıkıntılı bir dönem içerisine girmesi de beklenmektedir. Peki, rüyada cam yemek ne anlama gelir? Rüyada cam yemek ne demek? Rüyada cam yemek neye yorumlanır? İşte, bu ilginç rüya hakkında tüm merak edilen detaylar. Rüyada cam yediğini görmek, genel yorumlar. Rüyada cam yediğinin görülmesi, çoğu kez rüya sahibinin boş ve anlamsız hevesler peşinde koştuğu, kendisine faydası olmayan işlerle uğraştığı yorumunu taşımaktadır. Kendisine zarar verecek, onu kötü yola sürükleyecek kişiler ile arkadaşlık yapan rüya sahibi, bu yüzden ciddi bir zarara uğramaktadır. Ancak rüyada görülen camın miktarı, cinsi ve durumu, rüyanın yorumu için oldukça önemli olmaktadır. Cam rüyalarının detaylı yorumları. Rüyada genel olarak cam görmek. Rüyada genel olarak cam görmek, genellikle üzüntü, keder ve hayal kırıklığı olarak yorumlanmaktadır. Rüyada görülen camın miktarına göre yaşanacak olan üzüntünün derecesi de çoğalabilmektedir. Rüya sahibinin uzun süredir istediği bir şeyin gerçekleşmemekte olup bu yüzden kendini yalnız ve çaresiz hissedeceğine işaret olmaktadır. Rüyada cam kırıkları görmek. Rüyada cam kırıkları görmek, genellikle hayırlı bir rüya olarak yorumlanmamaktadır. Rüya sahibinin hayalini kurduğu şeylerin gerçekleşmeyeceğine, umutlarının boşa çıkacağına delalet etmektedir. Rüya sahibinin adının bir fesada, bir dedikoduya karışmakta olup yakasının bir türlü beladan kurtulmadığına da işaret eder. İkiyüzlü ve sahte insanlar ile karşılaşan rüya sahibinin emekleri ve çabaları boşa gitmektedir. Rüyada cam kırıkları yuttuğunu görmek. Rüyada cam kırıkları yuttuğunu görmek, rüya sahibinin hedeflerine ulaşmak için biraz daha beklemesi, sabretmesi gerektiği şeklinde yorumlanmaktadır. Çocuk sahibi birisi için bu rüya, hasretle beklediği güzel bir haberin, belki de evladıyla ilgili sevindirici bir gelişmenin yakında gelecek olması anlamını taşımaktadır. Rüya sahibinin çıkacağı bir yolculukta ise, aradığı huzuru ve sükuneti bulması beklenmektedir.
Rüyada cam kustuğunu görmek. Rüyada cam kustuğunu görmek, yabancı bir insan ile evlenmeye ve onunla birlikte sade, gösterişten uzak bir hayat sürmeye işaret etmektedir. Sorunsuz ve güzel bir hayat süren rüya sahibinin, mutlulukları ve sevinçleri de giderek artmaktadır. Sevdikleri ile arasındaki birlik ve beraberlikleri artan rüya sahibinin yaptığı hataların ise sevdikleri tarafından görmezden gelinip üstünün örtüldüğüne işarettir. Rüyada cam kırmak. Rüyada cam kırmak, kademeli, yani yavaş yavaş ancak sonunda hoş ve rahatlatıcı bir düşüşü, belki de bir ego veya kibirden arınmayı temsil etmektedir. Bu süreçte çok fazla deneyim yaşayan rüya sahibi, yaptığı hatalardan önemli dersler çıkarmaktadır. Hayatında yeni ve temiz başlangıçlar yapacak olan rüya sahibi, geçmişini ve eski hatalarını adeta temizlemektedir. Aynı zamanda bu rüya, bir misafirlik ve bolluk dönemini de simgelemektedir. Rüya sahibi, sıkı ve disiplinli çalışması sayesinde toplumda bir tanınırlık ve saygınlık elde etmektedir. Diğer çalışanlar veya dostları ile birlikte bu başarıyı kutlayacağına da yorumlanmaktadır. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.